Putin'in Başkan Trump'le görüşmesinden iki gün önce Moskova'daki Ruslar panik içinde görünüyor. Bu paniğin sebebi basitti. Moskova'daki otobüsler ve trenler aniden tehlikeli bir anons yapmaya başladı. Anons, Ukrayna'nın nükleer silah fırlattığını söyledi. Herkes hemen sığınağa gitsin. Önce dinleyin, sonra detaylara geçeceğiz.
Dikkat dikkat. Ukrayna.
Dikkat dikkat. S A V R Anarhist Voz'un basın sözcüsü karar veriyor. Ukrayna bize nükleer bombardımanla tehdit ediyor. Herkes sığınağa geçsin.
Sığınağa geçin. Dikkat dikkat. Ukrayna bizi nükleer saldırıyla tehdit ediyor.
Basın sözcüsü karar veriyor. Şoförün şaka yapmadığı anlaşıldı çünkü bu durum başka yerlerde de yaşanıyordu. Aslında bu, Transfoodly Limited Liability Company ulaşım şirketine yapılan bir hacker saldırısının sonucuydu. Birçok otobüs etkilendi ve Moskova halkı şokta ve panik içindeydi. Görüyorsunuz, bu tür olaylar Putin'in başını çok ağrıtan ana noktayı vurguluyor. Savaş Rusya'ya yaklaşıyor. Ayrıca savaş Moskova ve Sankt Petersburg'daki elitlerin kapısına dayanıyor. Bununla mücadele etmek için Rusya'nın her zaman yaptığı şeyi yapıyor. Daha fazla sansür uyguluyor. Rusya'da WhatsApp ve Telegram aramaları yasaklanacak, Rus medyası duyurdu. Bunun terörizmle mücadele için olduğunu iddia ediyorlar. Telegram Rus şirketi, ancak kurucusu Pavel Durov kullanıcıları tespit etme talebine uymak istemediği için Rusya'dan kaçtı. O, ifade özgürlüğünü korumak istedi. Hatta Rusya'da bile ve bu yüzden ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Şimdi de şirketinin ülkeyi terk etmesi gerekecek gibi görünüyor. Ayrıca hatırlarsanız sadece birkaç hafta önce Rusya'nın büyük bölümünde aylardır hücresel internet erişiminin olmadığını bildirmiştik. Putin, bilginin özgürce yayılmasını istemiyor. Bunu engellemenin en iyi yolu insanların internete erişimini tamamen durdurmak. Şimdi de aynı şeyi Rusya'nın işgali altındaki Kırım'da yapmaya çalışıyor.
Rusya'nın Avrupa kısmının tamamında mobil internet kapatıldı. Tahminlere göre Rusya topraklarının yüzde otuz altmışı mobil internetsiz kaldı. Karar Güvenlik Konseyi tavsiyesiyle Roskomnadzor tarafından alındı. Biliyor musun, bence bu sadece başlangıç çünkü belli ki elitler bu yeni deneyimi gerçekten çok beğendi. Herkes insanları batılı akımlardan korumak isteyecek. Daha çok televizyon izlesinler. Rus propagandacılar nasıl yaşamaları gerektiğini söyleyecek, kilise ise bunu süsleyecek. Bu arada bakın, önce hafta sonu için kapatıyorlar, sonra tatiller için, sonra okul araları için ve sonunda sadece gerekli ve önemli insanlar için bırakacaklar. Bize gelince neden mevcut gidişatın yanlışlığını tartışalım ki, neden tüm bu zararlı sonuçları paylaşalım, bu insanları yozlaştırır. Sisteme karşı çok tehlikeli fikirleri onların kafalarına sokar.
Bu yüzden bahaneler arayacaklar ve o bahanelerle anayasal hak ve özgürlüklerimizi kısıtlayacaklar. Her şeyden önce bilgi edinme hakkı.
Ukrayna,
Nükleer bombardımanla tehdit ediyor.
Putin, Rusya'da var olan azıcık ifade özgürlüğünü ya da ifade özgürlüğünü tamamen yok etmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Burada Tucker Carlson gibi başarısız gazetecilerimiz Rusya'nın Batı değerlerini koruyan son ülke olduğunu savunuyor. Bu da Rus propagandasının gücünü gösteriyor. Son günlerde Başkan Trump ve Putin görüşmesine yaklaşırken Rus propagandası daha da arttı. Ve bunu sadece ben söylemiyorum. Birçok başka kişi de batılı platformlarda bunu fark etti. Son günlerde burada bot ve troll sayısında artış olduğunu fark ettim. Nedeni belli. Rus propagandası bu hafta bilgi alanına çok fazla kaynak yatırıyor çünkü riskler yüksek. Bu hafta medyada birçok spekülasyon, görüş ve manipülasyon yapıldı. Bu günlerde sağduyulu kalmak zor ama bu çok önemli. Ve bu sadece Twitter'da olmuyor. YouTube'da bunu sadece biz değil, diğer YouTuber arkadaşlar da fark ediyor. Dünyanın jeopolitiğiyle ilgili harika içerikler sunan Preston Stewart burada ve şunları söyledi. Rus süt blog yazarları sessiz ama botlar aktif. Aylar boyunca YouTube'da bu kadar çok troll ve bot görmemiştim. Ve burada Rusya'nın yapay zeka ve botlar kullanarak paylaştığı bazı sahte yorumları görebilirsiniz. Ve aynı şey diğer videoların altında da oluyor. Bu yüzden desteğiniz bizim için her zamankinden daha önemli. Aşağıdaki beğen ve abone ol butonlarına basarsanız size bir maliyeti olmaz ama bize algoritmada büyük destek vermiş olursunuz. Şimdi Başkan Trump'ın bu sabahki basın toplantısına geçelim. Putin'le yapacağı görüşmeden sıkça bahsetti. Size bazı kesitler göstermek istiyorum. Öncesinde Başkan Trump şu tweet'i paylaştı. Putin ile görüşmemle ilgili medya çok adaletsiz. Sürekli kaybeden ve aptal kişilerden, örneğin John Bolton'dan alıntı yapıyorlar. Bolton, toplantı Amerika Birleşik Devletleri'de olsa da Putin'in kazandığını söyledi. Bu da ne? Her konuda kazanıyoruz. Sahte haberler fazla mesai yapıyor, üstelik vergisiz. Rusya ile yapılan anlaşmanın bir parçası olarak Moskova ve Leningrad'ı bedavaya alsam bile sahte haberler kötü bir anlaşma yaptığımı söylerdi. Trump Moskova'nın özgür olmadığını mı ima ediyor? Belki işin temellerini izliyordur. Neyse, devam edelim.
Şimdi hepsi yakalandı, yolsuzluklarına dair çıkan tüm gerçek haberlere bakın. Muhtemelen ülkemizden nefret eden hasta ve dürüst olmayan insanlar bunlar ama önemli değil çünkü her konuda kazanıyoruz. MAGA. Trump'ın her konuda kazanıp kazanmadığına siz karar verin ama umuyorum ki Anchorage, Alaska'daki Amerika Birleşik Devletleri askeri üssünde yapılacağı söylenen bu barış zirvesinden galip çıkarız. Bu tweetten kısa süre sonra Başkan Trump basın toplantısı düzenledi ve toplantıyla ilgili ilginç cevaplar verdi.
Şöyle diyeyim, bu konuyu onunla konuştum ve iyi sohbetler yaptık. Eve gidip bir roketin huzurevi veya apartmana isabet ettiğini, sokakta ölü insanlar gördüğümü fark ediyorum. Sanırım cevap hayır, çünkü bu konuşmayı yaptım. Savaşı bitirmek istiyorum.
Peki tahmin et ne oldu? Bu sırada Başkan Trump, Putin'in Ukraynalı masum sivillere saldırmaya devam edeceğini söylüyordu. Putin aslında Ukraynalı sivilleri hedef alıyordu. İşte detaylar. Rusya, Ukrayna'nın sivillerine saldırmaya devam ediyor. Bugün Harşan ve Donetsk'te Rus İHA'ları yolcu araçları ile bir ambulansı hedef aldı. Ne yazık ki ölü ve yaralılar var. Karasan'da Rus İHA'sı yolcu arabasına saldırdı. Bir kişi hayatını kaybetti, bir kadın yaralandı. Ambulansa saldırı yangına yol açtı ancak itfaiye yangını söndürdü. Donetsk'te bir Rus İHA'sı üç kişinin olduğu bir araca çarptı. Araç hendeye düştü. İki adam polis tarafından çıkarıldı, üçüncü kişi ise kurtarma ekiplerince sağlıkçılara teslim edildi. Dünyanın en güçlü ülkesinin başkanının bile Putin'in savaş suçu işlediğini bilmesi şaşırtıcı. Putin'in savaş suçlarını kabul ediyor ve durmayacağını belirtiyorlar fakat ceza verilmiyor. Savaş sürüyor, Putin insanları öldürmeye devam ediyor ve tepki gösterilmiyor. Aslında Başkan Trump'a toplantı sonrası Putin savaşa devam ederse ne olacağı sorulduğunda bunu söyledi. Putin durmayı kabul etmiyor, Trump da bunu söyledi.
Sonuçları olacak, tarifeler olacak, söylememe gerek yok. Çok ağır sonuçlar olacak, evet.
Şimdi umarım bu sefer gerçekten bazı sonuçlar görürüz, Rusya üzerinde gerçek bir baskı görürüz, sadece tarihlerin ve son teslim tarihlerinin geçmesini izlemek yerine. Putin'in yaptığı tek şey geciktirmek ve biz de bu gecikmeleri kabul ediyoruz. Zaman gösterecek. Ancak toplantı sonrası her şey planlandığı gibi giderse Başkan Trump'a ne olacağı soruldu. İşte onun planı.
Orada olmamı isterlerse bu toplantı gerçekten işe yarayabilir. Bu ilk toplantıda çözülmez ama güzel şeyler elde edilebilir. Toplantı çok önemli. Ama bu e, ikinci toplantı için zemin hazırlıyor. Bence ikinci toplantı, eğer ikinci toplantı gerçekleşirse. Şimdi ikinci bir toplantı olmayabilir çünkü eğer hissedersem ki cevapları alamadığım için onu yapmamız uygun değil, ikinci toplantı da olmayacak.
Trump'a sorulan bir diğer ilginç konu, Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri Federal Mahkeme dosyalama sistemine yaptığı son siber saldırıydı. Cevaba geçmeden önce bu siber saldırının kapsamıyla ilgili biraz arka plan bilgisi vermek istiyorum. Mahkeme sistemi yöneticileri, Adalet Bakanlığı yetkilileri, katipler ve federal mahkemelerdeki baş yargıçları, sofistike siber tehdit aktörlerinin yakın zamanda mühürlü kayıtları ele geçirdiği konusunda bilgilendirdi. Soruşturmacılara göre kanıtlar Rusya'nın federal mahkeme belgelerini yöneten bilgisayar sistemlerine yapılan son siber saldırıdan kısmen sorumlu olduğunu ortaya koyuyor. En az sekiz bölge mahkemesinde yurt dışı bağlantılı suç faaliyetleriyle ilgili belgelerin başlangıçta hedef alındığına inanılıyordu. Geçen ay ülke genelindeki bölge mahkemesi başyargıçlarına bu davaların normal belge sisteminden çıkarılması sessizce bildirildi. Başta diğer yargıçlarla konuyu konuşmamaları istendi. Şimdi ise durumun ciddiyeti netleşti. Neyin hedef alındığı, neyin çalındığı ve neden yapıldığı ile ilgili tüm ayrıntılara sahip değiliz. Bu saldırıya birçok Rus ve Doğu Avrupa davası dahil olduğu için çoğu kişi Rusya'nın işin içinde olduğuna inanıyor. Bu sadece Rusya'nın olduğu anlamına gelmiyor. Birçok araştırmacı belki başka ülkelerin de dahil olduğunu düşünüyor. Umarım ileride bu saldırı hakkında daha fazla bilgi ediniriz. Şimdi Başkan Trump'ın bu konudaki yanıtını izleyelim.
Sanırım yapabilirim. Şaşırırsanız onlar bunu fark eder çünkü bu işte iyiler. Ama biz daha iyiyiz. Ama hayır, duydum. Bunu duydum.
Bakalım bu konu Trump ve Putin'in cuma günkü buluşmasında konuşulacak mı? Ama kesinlikle konuşulacak konulardan biri her iki taraftan da gelen talepler olacak. Zelenski ve Avrupa Birliği liderleri bugün Trump ile telefon görüşmesi yaparak ateşkes ve kalıcı barış taleplerini netleştirdi. Bunlar talepler: ateşkes olmadan toprak görüşülmez, Rusya'ya yaptırım gevşetilmez. Üçüncü talep, Rusya savaş tazminatı ödemeli, yaklaşık bir trilyon dolar.
Dördüncü talep Ukrayna'nın Avrupa Birliği veya NATO'ya katılmasıyla ilgili. Ukrayna'nın gelecekteki üyeliğinde Rusya'nın veto hakkı olmaması için. Ve son olarak Rusya'nın tüm savaş esirlerini ve kaçırılan çocukları geri vermesi. Tekrar hatırlatmak gerekirse Vladimir Putin uluslararası düzeyde mahkum edilmiş bir suçlu, aranan bir suçlu. Çünkü Ukraynalı çocukları kaçırıp Rusya'da satıyor. Rusya'da Ukraynalı çocukların satıldığı bir internet sitesi var. Putin'in savaş makinesinin kaçırdığı çocukların ne kadar güvensiz olduğunu görebilirsiniz. Kiev'in ilk talebi, toprak tartışmasından önce kalıcı ateşkes. Diğer taleplerin ayrıntıları da burada. Zelenski, Donbas'tan vazgeçmenin Rusya'nın Zaporizya, Dnipro ve Harkiv'e ilerlemesini kolaylaştıracağını belirtiyor. Litvanya Dışişleri Bakanı, NATO'nun fiili kontrolünü ihanet olarak görüyor. Ukrayna, Belçika'daki iki yüz milyar dolarlık Rus varlığı dahil toplam beş yüz milyar dolar tazminat istiyor ve bunu koz olarak kullanıyor. Merkel, Almanya şansölyesi olarak Moskova ödeme yapana dek dondurma kararını destekliyor. Kiev ayrıca kaçırılan yirmi bin çocuğun ve tüm savaş esirlerinin iadesini talep ediyor. Üçüncü talep, Ukrayna, güvenlik için NATO ve Avrupa Birliği üyeliği talep ediyor. Ancak bu onun elinde değil. Başkan Trump, NATO üyeliğini reddederken Moskova veto hakkı istiyor. Başkan Trump ve Başkan Biden bunu açıkladı. Zelenski, Ukrayna'nın Avrupa Birliği başvurularının tarım sektöründen çekinen devletlerce engellendiğini belirtiyor. Kiev, ordusunu küçültme ve batıdan silah alımını durdurma taleplerini de reddediyor. Trump döneminde Amerika Birleşik Devletleri yardımı altmış dört milyar euroda dururken Avrupa Birliği ülkeleri yetmiş dört milyar euro ile Washington'u geride bıraktı ve şu anda Kiev'in ana savunma hattı oldu. Kiev, Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlarının kaldırılması veya ticaretin başlamasının Moskova'nın tekrar silahlanmasına yol açacağını düşünüyor. Analistler Rusya'nın savaş maliyetini şu anda iki trilyon dolar olarak tahmin ediyor ve asker kayıplarının bir milyonu aştığını belirtiyor. Ukrayna, yaptırımların artmasını ve Rusya'nın sanayi, enerji, lojistiğinin hedef alınmasını talep ediyor. Bunlar Ukrayna'nın talepleri ve haberlere göre Başkan Trump bunların tamamına ya da en azından çoğuna oldukça sıcak bakıyordu. Şimdi de Putin'in toplantı öncesi taleplerine odaklanalım. Böylece her iki tarafın ne istediğini görebiliriz. Ardından toplantı sonrası gelişmelere bakarız. Putin'in taleplerini Kremlin danışmanı açıkladı. Putin ne öneriyor? Ukrayna'nın silahlı kuvvetlerinin Donbas'tan çekilmesi. Ukrayna bunu yapmayacak. Rus silahlı kuvvetlerinin Sumi, Dnipro, Harkiv bölgelerinden çekilmesi, Donbas hariç diğer yönlerde ise cephe hattının korunması.
Ukrayna'nın NATO'ya katılmama sözü. Ukrayna'nın askerden arındırılması ve federal bir yapıya yönelik anayasal reform. Son olarak Rusya, Ukrayna ve Avrupa Birliği olmadan Avrupa Birliği D ile ikili anlaşma yapmak istiyor. Yayın, Ukrayna reddederse Vladimir Putin'in Donald Trump'tan Kiev'e tüm askeri yardımı durdurmasını, hatta Avrupalılara silah satışını bile engellemesini istediğini, böylece onların bu silahları Ukrayna'ya aktaramayacaklarını yazıyor. Vladimir Putin, üç gün sürecek dediği özel askeri operasyon üç buçuk yıl sürmesine rağmen savaşı kazandığını sanıyor. Toplantı nasıl geçecek göreceğiz. Abone ol butonuna tıklayın, canlı yayında gelişmeleri an be an paylaşacağız.